Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bu videomuzda on bin ila on beş bin T L arasında alabileceğiniz oyuncu notebooklarını, oyuncu bilgisayarlarını sizler için listeledik. Bunu takipçiler çok fazla soruyordu. Çünkü geçtiğimiz yıllarda yedi ila on bin T L arasında alabileceğiniz giriş seviyesi oyuncu bilgisayarlarının fiyatı artık on dört on beş bin T L skalasına gelmiş durumda. Özellikle R T X otuz altmış gibi bir notebook on beş bin lira bandında geçen sene alabiliyorken şimdi on beş bin lira R T X otuz elli ekran kartlı nispeten giriş seviyesi diyebileceğimiz oyuncu bilgisayarları alınabiliyor. Önerilerimin içinde sekiz gigabayt RAM'li modeller de var ama hep dediğim gibi alabiliyorsanız oyuncular için minimum bence on altı gigabayt RAM olmalı. Alacağınız bilgisayarın RAM yükseltmesini yapabiliyorsanız alırken yapın ya da şunu da düşünürken garantinizi unutmayın. Bazı bilgisayarların RAM yükseltmesini siz dışarıdan kendiniz yaparsanız garanti dışı kalabiliyor. Bunu da bir sorgulayın. Hani ben nasıl olsa bu sekiz gigabayt RAM on altı yaparım dersiniz ama garanti sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Yani tüm bunları fiyat skalasına göre değerlendirin. on ila on beş bin T L arasındaki en iyi oyuncu notebooklarını hepsi buradan listeledim ve sizlerle paylaşacağım. Şimdi dilerseniz modellere bakalım. İlk bilgisayarımız on dört bin dokuz yüz doksan sekiz bin yani on beş binlik fiyatıyla Asus TUF F X beş yüz altı H C B. Intel Core i beş on bir bin dört yüz H işlemci ile beraber geliyor. sekiz gigabayt RAM'i var. beş yüz on iki gigabayt da dahili hafızası var S S D olarak. R T X otuz elli ekran kartı ile beraber geliyor. on beş nokta altı inçlik bir bilgisayar ve Full H D çözünürlüğe sahip. E, FreeDOS işletim sistemiyle geliyor. Yani bu bilgisayarı aldıktan sonra bir Windows lisansı edinmeniz gerekiyor. Baktığınızda Core i beş on bir bin dört yüz H işlemcisi kötü bir işlemci değil. on bin yedi yüz elli i yediye benzer bir onuncu neslin i yedisine benzeyen bir performans gösterebiliyor. R T X otuz elli ekran kartı da var. Ee, bir tek bu bilgisayarın RAM'i sekiz değil de on altı gigabayt olsa güzel olabilirdi. Bu modeli alıp RAM'ini upgrade edip daha performanslı bir şekilde kullanabilirsiniz. Diğer bir bilgisayarımız Casper Excalibur G yedi yüz yetmiş on bir seksen. Ee, devamında ekranda görüyorsunuz, bayağı uzun bir model adı var. Ee, Core i yedi on bir bin sekiz yüz H işlemci ile beraber geliyor. İşlemci noktasında gerçekten iyi bir işlemci. sekiz gigabayt RAM var, beş yüz gigabayt S S D var, R T X otuz elli ekran kartı var. Bu bilgisayarda FreeDOS ve on beş nokta altı Full H D ekranla beraber geliyor. yüz kırk dört hertzlik bir ekranı var. Yani deminki Asus bilgisayarla kıyasladığınızda bu bilgisayarın sadece işlemcisi dahi diğer özellikleri birbirine benziyor. Artık burada monitör, kasa, çevre birimi, diğer standartları kendiniz karşılaştırıp bir karar vermeniz gerekiyor. Ve gelelim diğer bilgisayara. Bu tamamen fiyat sıralaması on dört bin altı yüz yirmi dörde şu anda önümde açık. Monster Abra A yedi ve on üç nokta iki. Intel Core i beş on bir bin dört yüz H işlemci var. Bu işlemci de güzel bir işlemci olduğunu söylemiştik. sekiz gigabayt RAM var. beş yüz gigabayt S S D'si var. Bu bilgisayarın avantajı şu.
R T X otuz elli Ti var. Diğerleri R T X otuz elli idi. Ee, on yedi nokta üç inç Full H D çözünürlüğünde bir ekranı var. Daha büyük ekran sevenler için önerilebilir. Bu bilgisayarın da RAM'i sekiz gigabayt. Bunu upgrade ederseniz daha güzel bir performans elde edebilirsiniz. Dediğim gibi bu bilgisayarın avantajı da R T X otuz elli Ti ile geliyor olması. Bir tane daha Monster var ardından. Abra A beş V on yedi nokta iki. Bunda da Intel'in Core i beş on bir bin dört yüz H işlemcisi var. sekiz gigabayt RAM var. beş yüz gigabayt S S D var. R T X otuz elli Ti var. Full H D çözünürlüğünde on beş nokta altı inçlik ekran var. Yani deminki bilgisayarın on beş nokta altı inçlik versiyonu diyebiliriz. Deminki on yedi inçti. Bu on beş nokta altı inç. Teknik özellikleri benzer gözüküyor. Asus R O G Strix G beş yüz on üç I H. Devamını da ekranda görebilirsiniz. O da uzun gidiyor. A M D Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H işlemciyle beraber geliyor. sekiz gigabayt RAM var. beş yüz on iki gigabaytlık S S D'si var. G T X bin altı yüz elli ekran kartı var. FreeDOS işletim sistemiyle geliyor. on beş nokta altı inç Full H D çözünürlüğünde yüz kırk dört hertzlikte bir ekranı var. Baktığınızda bu bilgisayarın işlemcisi iyi. G T X bin altı yüz elli biraz eski kalmış bir ekran kartı desek de orta segment ve ortanın altı giriş seviyesi oyuncuları mutlu edebilir. Yani bu bilgisayarın fiyatı on iki bin dokuz yüz doksan dokuz, yani on üç bin lira bandına. Ekran kartı biraz daha eski ama işlemcisi iyi bir model almış olabiliyorsunuz. Dediğim gibi ama bunun da sekiz gigabayt RAM'i var. Yine bir Asus modeli, bu sefer R O G değil TUF Gaming. Asus TUF Gaming F X beş yüz altı L H, devamını yine ekranda görebiliyorsunuz. Intel Core i beş on bin üç yüz H işlemci ile beraber geliyor. sekiz gigabayt RAM var. beş yüz on iki gigabayt S S D'si var. G T X bin altı yüz elli ile beraber geliyor. FreeDOS'lu bir işletim sistemi var. on beş nokta altı inçlik Full H D yüz kırk dört hertzlikte bir e, ekran var arkadaşlar. on beş nokta altı inç boyutunda yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip bir ekranı var. E, bu kasanın kasa tasarımını biliyorum, seviyorum. Güzel bir kasa. on üç bin liranın yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli lira altında bir fiyata sahip. Dediğim gibi G T X bin altı yüz elli artık eskidi diyebiliriz ama hala giriş seviyesi oyuncular için yeterli olacaktır. Özellikle stratejiler, giriş seviyesi F P S oyunları gibi oyunları rahatlıkla oynayabilecek seviyede. Ve M S I, M S I G F altmış üç Thin on bir S C devamını okuyorsunuz arkadaşlar. Core i beş on bir bin dört yüz H işlemci var. sekiz gigabayt RAM var. beş yüz on iki gigabayt S S D var. G T X bin altı yüz elli ekran kartı var bu bilgisayarda da. FreeDOS'la beraber geliyor ve on beş nokta altı inç Full H D yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip ekranla beraber geliyor. Ee, açıkçası bir deminki, e, Asus'un on bin üç yüz işlemcisi vardı. Bunun on bir bin dört yüz işlemcisi var. Bence şimdi bu bilgisayar teknik özelliklere baktığımızda deminki bir az önceki Asus'tan biraz daha iyi duruyor. Fiyatı da e, avantajlı. Bu modeli açıkçası ben beğendim diyebilirim. Çünkü bir G T X bin altı yüz elli ama G T X bin altı yüz elli olmasına rağmen diğer e, modellere göre fiyatı biraz daha uygun. on bir bin dört yüz H işlemcisi kötü bir işlemci değil. Onun olması güzel bu fiyata. on iki bine bu bilgisayarı aldığınızda ve RAM'ini de biraz upgrade ettiğinde, yükselttiğinizde güzel bir deneyim yakalayabilirsiniz. Tabii M S I'ın biraz fiyat aralığı daha yüksek modellerde daha çok çıkıyor. Burada genel yaptığım filtrelemeleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Hani özellikle her bilgisayarı dahil etmeye çalıştım. Ama dediğim gibi donanıma da baktım, fiyata da baktım. Mesela on bin üç yüz H işlemcili bir bilgisayar ama on beş bin fiyat var. Ona göre hani bu oyuncu odaklı olduğu için biraz işlemcileri iyi, ekran kartı iyi, size daha çok hitap edecek modelleri seçtim. Zaten aşağıda linkleri de görebilirsiniz. İlla bu bilgisayarları alın diye bir yönlendirmede bulunmuyorum. Dediğim gibi bu bilgisayarların çoğunda sekiz gigabayt RAM var. Bence oyuncuların on altı gigabayt seviyesine çıkması gerekiyor ama fiyatları azaltmak için bu tarz filtrelere bilgisayarlar girebilsin diye üreticiler de RAM ve S S D'lerden kırparak ürünleri piyasaya sürüyor. Yani on altı gigabayt olan versiyon daha pahalı ama siz sekiz gigabaytı bu tarz filtrelere sokabilmek için insanlara sunuluyor. Bazı oyunlarda tabii sekiz gigabayt RAM yeterli olur ama genel kullanıcı deneyimi açısından ben on altı gigabaytın artık iki bin yirmi iki yılında daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii bu benim fikrim. Sizin görüşleriniz, yorumlarınız neler? Açıklamalarınızı bekliyorum. Ayrıca başka liste videosu istekleriniz varsa onları da yapalım arkadaşlar. Çünkü gündemine göre, fiyata göre oyuncu notebooklarında özellikle skalalar değişti. Giriş seviyesinin fiyatları değişti. O yüzden insanların da bu fiyata bu özellikleri anlaması için de biraz da detaylandırdım videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.